Kızım. Hı, tamam.
Hadi başlayın.
Aferin. Başlayalım. Başlayalım mı Deniz?
Başlayalım.
Komşu komşu hu. Oğlun geldi mi? Ama bak Deniz bana cevap ver.
Geldi.
Komşu komşu hu. Oğlun geldi mi?
Nerede?
Ne getirdi?
Kuncuk.
Kime kime?
Sana bana.
Başka kime?
Kediye.
Kara kedi nerede?
Acı.
Heh, ağaca çıktı.
Acı çıktı.
Ağaç nerede kızım?
Suyu düştü.
Balta kesti.
Baksana.
Heh. Balta nerede?
Nerede tüt oldu?
Balta nerede? Balta.
Yandı tüt oldu.
Balta nerede kızım? Suya düştü. Su nerede?
Anneanne işte.
Kim içti? Suyu kim içti kızım?
Dedi.
Dede.
Ne işte?
Başla. Ha. İnek nerede kızım?
Daha kaçtı.
Dağ nerede?
Suyu düştü.
Yandı bitti ki.
Nerede tüt oldu?
Başla.